Hay Allah ya. Ağzınıza sağlık beyler. Oylamalar başlamıştır sevgili Semih ve Hilmi abi için, dedemiz için. Ne diyorsun?
Vallahi ben, ya biz artık burada jüri olarak değil, hayran olarak oturuyoruz, seyirci olarak. Böyle bilet almışız da gelmişiz gibi dedemizi izliyoruz, Semih ve Hilmi.
Vallahi öyle.
Yani tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Wow! Tabii tabii.
Ya Hilmi abi gittikçe yani popülaritesi acayip arttı, bambaşka bir şey haline geldi.
Olay başka yerlere gitti değil mi?
Başka bir yerlere gitti gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız. Ağzınıza sağlık. Sizleri yerinize alalım.
Aykut'u mu dinliyoruz şimdi?
Evet, yine benim ekipten sevgili Aykut Şahan.
Aykut. Şahan.
Gördüğünüz gibi kardeşi kardeşe kırdırmışlar.
<laughs> Evet ya, burada böyle bir eşleşme olmuş.
Benim ekibimi yan yana koymuşlar. Abi, benim ekipte bir ekip fazla şey olunca öyle bir denk geldi kura sonucunda.
Evet.
Ama hayırlısı olsun. Hepsinin yeri bambaşka, hepsi apayrı. Evet Aykut'cum buyurun. Evet sevgili Yunus Emre için de oylamalar başladı. Yunus Emre'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Ekibi şöyle bir alalım ön tarafa doğru.
Evet Yunus Emre'cim, teşekkür ederim. Bir kere çok şıksın, jilet gibisin.
Ben teşekkür ederim asıl. Çok teşekkür ederim.
Bir telaşın, bir heyecanın vardı.
Tabii ki de.
Bir ara bir sözler karıştı ama artık buralarda çok sözler vesaire dünyanın en önemli şeyi değil. Burada artık seyirci karar verecek. Takılmıştır, takılmamıştır bilemem. 3 harika performans izledik. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Bakalım ne olacak.
Dördünüze ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyoruz ve oylamaya geçelim. Yarı finalde bakalım kim finale çıkacak.
Devam ediyoruz.
Yunus Emre tebrik ederiz.
Gelen seyircilerimize oy verdikleri için ben çok teşekkür ediyorum. Oğuzhan Bey, hatamı telafi edeceğim, söz.
Ben de seninmeden şunu söylemek istiyorum. Gerçekten seyirciye çok büyük bir teşekkür borçlusun. Çünkü dev hatalar yaptın, sen de biliyorsun.
Telafimi finalde kullanacağım.
O yüzden seyirciye bir kere daha gerçekten teşekkür et.
O kadar dev hata yok.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Yaptı. Daha iyisi var sende bunun. Tebrik ederiz. Buyursunlar.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili Aykut, Semih, Hilmi abi. Harika bir yolculuktu benim için. Evet. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerle çalışmak benim için bir onurdu, gururdu. Sizler neler söylemek istersiniz dinleyelim. Evet.
Biz de burada gerçekten çok değerli dostluklar kazandık. Yarışma arkasında olsun. Sizleri tanımak çok güzel bir şeydi. Bizim için çok büyük bir heyecandı. Teşekkür ederiz sizlere her şey için. Çok sağ olun.
Sağ ol dedeciğim.
Yani sizleri tanımak güzel. Artı burada olmak da keyifli. Yani yaş itibariyle bir şeyler yaptık. Güzel şeyler. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Harika.
Unutulmaz anılar olacak bizim için.
Harika şeyler yaptın, harika.
Güzel şeyler oldu. Yani sizleri çok seviyoruz.
Sağ olasın Aykut'cum.
Sizleri çok seviyoruz.
Beyazıt abicim, öncelikle burada olduğum için, sizinle çalışma fırsatını yakaladığım için, sizi tanıdığım için çok şanslı olduğumu hissediyorum kendimi.
Estağfurullah, sağ olasın.
Sedef hocama da çok teşekkür ediyorum emeklerinden ötürü. Tarık Sezer ve orkestrasını da çok teşekkürler Acun Medya ekibine ve çalışanlarına. Ben buraya ailemin söylemesiyle, yani sen de katıl oğlum dedikleri için geldim. İlk başta da annem buradaydı. Bugün de annem geldi sağ olsun, beni yalnız bırakmadı. En büyük destekçim ailem oldu. Ve ilk programdaki dostlarım da şu an stüdyoda. Beni yalnız bırakmadılar. En başından en sonuna kadar her programda yanımda oldular. İyi ki varlar. Allah başımdan eksik etmesin onları.
Daha çok görüşeceğiz hepinizle.
Amin.
Söz veriyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.